Selamün aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün kahvaltıya ne yapayım dedim. Bugün tavada patates böreği yapacağım size arkadaşlar. İnşallah siz de dener memnun kalırsınız. Böyle 3-4 tane patatesim var. Onları rendeliyorum. Ben hazırlamıştım malzemelerimi. Videom uzun sürmesin diye patatesimi de soydum. Hazırladım. 4 tane patatesimi rendeledim çiğ olarak. Haşlanmış değil, çiğ patates. Evet arkadaşlar, ben patateslerimi rendeledim. Şimdi suyunu sıkacağım. Biraz üzerine su dökeyim. Nişastası gitsin patatesin. Böyle sıkıp kahvaltılarda güzel oluyor. Ben de bugün ne yapayım dedim kahvaltıya. Aklıma patates böreği geldi tavada. Evet, şimdi içine 2 tane yumurtam var. 2 kaşık unum var. Karabiberim var, pul biberim var. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığından az fazla tuzum var arkadaşlar. Olmazsa olmaz kabartma tozumuz. Bu biraz kabartıyor arkadaşlar. Şimdi birazcık da ondan attım. İsteğe bağlı. İster atın ister atmayın. Benim biraz rende şeyim var. Kaşarım var. Arkadaşlar ben kaşarı rende olarak alıyorum. Rendelenmiş alıyorum. Çünkü böyle daha hesaplı oluyor. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyorum. Şöyle az bir yağ dökeceğim tavama. Çok az. Yapışmasın diye. Şimdi yapmış olduğum patates harcımı tavama döküyorum.
Evet arkadaşlar, patatesimi döktüm içine, tavama koydum. Şöyle eşit bir şekilde tavamızın altını yağladım. Az bir yağla, bir yemek kaşığı kadar. Kahvaltıda güzel oluyor arkadaşlar ya. İnşallah sizler de yapar, denersiniz, memnun kalırsınız. Sizlere de bir fikir olur arkadaşlar bu. Denemekten zarar gelmez. Altı kızarıncaya kadar arada bakacağım altına. Evet arkadaşlar, çevirdim. İnşallah kalkmıştır. Evet. Altını yağladığımız için yapışmadı. Böreğimiz pişiyor arkadaşlar. Yanına bir de çay. Kahvaltılarda çok güzel oluyor. Sizler de dener memnun kalırsınız inşallah. İçinde kaşar olunca haliyle eriyor. Eğer böyle şey yapmasam yapışıyor tavaya. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz soğusun. Çok güzel oldu arkadaşlar. Patatesli böreğimiz. Çok güzel oldu. Şimdi biraz soğusun, dilimleyeceğim. Patatesli böreğimiz hazır arkadaşlar. Tavada yapmış olduğumuz. İnşallah sizler de dener memnun kalırsınız. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.